Merhaba, ben Yavuz Bağcı, 52 yaşındayım, İzmir, Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun 8 temel sistemini destekleyen gıda ham maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Bazen karşımıza bir kişi çıkar arkadaşlar, bir anda bir hikayeyi duyarız ve içimizden şöyle geçer. Ya acaba ben de bu adamın, bu kadının yaptığı benzer bir şeyini yapabilir miyim? Onun başardığını ben de başarabilir miyim? Şunu çok net söylemek istiyorum. Her şey arkadaşlar doğru soruları sorarak başlar. Doğru cevapların peşinde koşarak değil, doğru soruları sorma becerisiyle başlar. Bana sorulması gereken tek bir soru var aslında. Baba sen neyi başardın? Hayatın nereden nereye geldi? Şunu bize bir anlat bakalım. Eğer bu soruyu sorarsan gerçek bir sohbete başlayabiliriz. Sonra ikinci soru gelir arkasından. Tamam Yavuz Hoca, anlatıyorsun, güzel sonuçlara da efendim ulaşmışsın. Bu sonuçları nasıl aldın? Çünkü sadece sonuç değil, yöntem de önemlidir. Ne yaptım, nasıl yaptım, hangi düşünceyle yaptım? Bunları paylaştıktan sonra sen kendi içinde şunu tartarsın. Benzer şeyleri yaparsam acaba ben de benzer sonuçlar alabilir miyim? Mantık budur. Düşünmenin metodolojisi budur. Hayatta zaten böyle işler. Kim ne yaptıysa, nasıl yaptıysa aynısını ve veya benzerini yapanlar benzer sonuçlara ulaşır. Ama bunu anlamak için önce tanışmak, konuşmak lazım. O yüzden burada bir çağrı yapmıyorum. Sana bir şey satma derdinde de değilim. Bir hayali de pazarlama derdinde değilim. Sadece şunu söylüyorum. Bana özelden yaz. Belki bir işbirliğimiz olur, belki olmaz. Onu bilemem. Ama tanışmakta, konuşmakta bir fayda olduğuna inanıyorum. Sen bana kendi hikayeni anlatırsın. Ben sana kendi hikayemi anlatırım. Sonra sen karar verirsin. Benzer eylemleri yapmaya istekli misin? Eğer evetse, belki bu sohbet senin için yeni bir yolun başlangıcı olabilir. Ama ilk adım dediğim gibi doğru soruyu sormakla başlıyor her şey. Bu videoyu izleyen herkese çağrım şu. Tanışalım, telefonda sohbet edelim, birbirimizin hikayelerini paylaşalım birbirimizle. Sonra da oturup birlikte bir işbirliğimiz olabilir mi, olamaz mı onun kararını veririz. Özelden yazmanı bekliyorum. Yorum yapma. Varsayımlarda, tahminlerde falan bulunanları görüyorum bazen. Yapmayın arkadaşlar. Gerek yok. Bakın ben buradayım. Özelden yazabilirsiniz. Özelden benimle temas edebilirsiniz. Gerçek hikayeler gerçek sonuçlar üretir. Ve belki bu kez o yeni hikayenin kahramanı sen olursun.